60 dakikanın ilk konuğunu hemen davet edelim. Dinçer Kurt, Ahlatcı Portföy Araştırma Uzmanı yayına katılacak. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii aslında bugün piyasalarında gözü kulağı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ABD Başkanı Trump görüşmesindeydi. Az önce o görüşmeye ilişkin görüşme öncesi basın mensuplarının sorularını da yanıtladılar. Olumlu bir havada verilen mesajlar vardı. Şimdi tabii piyasalar açısından hem küreselde şekillenen resim, küreselden gelecek haber akışları, bir yandan da iç dinamiklerin nasıl seyredeceği dengesi var. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte özellikle Borsa İstanbul cephesindeki volatilitenin nasıl seyretmesini beklersin? Küresel iç dinamikler dengesinde volatiliteyi etkileme noktasında hangisi daha ağır basar?
Tabii öncelikle bugün volatilite açısından iç siyaseti değil dış siyaseti takip ettiğimiz ve içeride dışarıda aslında veri akışının da yoğun olduğu bir gün yaşadık. Dediğiniz gibi görüşme başladı Sayın Erdoğan ve Sayın Trump arasında ve gece seansına baktığımda da güçlü pozitif bir alım vardı ilk başta. Ondan sonra biraz kar satışları geldi dakikalıkta. Bunu takip ettik. Fakat tabii ki burada açıklamalar çok kıymetliydi. Özellikle Trump'ın yaklaşımı, kapıda karşılaması gibi törenler, konuşmasında Erdoğan'a yönelik hemen anlaşma yapabiliriz demesi, Sayın Erdoğan'ın yine Halkbank davasını konuşacaklarını, F-35 davasını konuşacaklarını söylemesi, Trump'ın bugün büyük anlaşmalar yapabileceğiz demesi aslında bu görüşmenin sonrasında gelecek açıklamalarla birlikte başlı başına sadece bu konu en büyük oynaklığı yaratabilir. Hatta bu konuyla birlikte oluşacak oynaklık bugüne kadar yaşadığımız bazı iç siyasetteki tansiyonla oluşan oynaklığı artık sınırlı kaldırabilir. Öyle söyleyebilirim. Yani odağımızı biz buraya artık Amerika ile yapacağımız anlaşmalara, buradaki ticaret hacmimizi belki yükseltmeye odağımızı bu tarafa verebiliriz ve bununla birlikte de asıl konularımıza dönebiliriz diyelim. Tabii ki içeride makroekonomik ortamları da takip ediyoruz. Fakat işte enflasyon gibi, faiz gibi vesaire ama bugün tarihi bir gün. Yani 2019'da en sonki görüşmeleri hatırlıyor olursak o zamanki Amerika ve Türkiye arasındaki ilişkilerle şimdiki ilişkiler arasında da gerçekten ciddi bir fark var. Onun için bu görüşmelerde aslında ben de heyecanlıyım diyebilirim. Daha çok heyecanlıyım. Daha çok umutluyum. Bugünkü makroekonomik veriler, Türkiye'nin ekonomik koşulları kısa vadede değişebilir. Bazen zaman zaman negatif, pozitif etkili olabilir. Fakat bugün yapılan görüşme orta uzun vadede milletimiz, vatanımız için daha da etkili olacaktır, kuvvetli olacaktır diyelim. Şimdi verilere gelecek olursak bugün evet sizin de bahsettiğiniz gibi yurt içerisinde de bir veriler vardı. Rezervlerde yine artış gördük ki işte bahsediyoruz, piyasalardan bahsediyoruz, enflasyondan bahsediyoruz. Burada en önemli konunun ben rezervler olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman bizim piyasadaki görünüşümüzün değişmesi aslında burada Dolar tarafında bir atak olacak mı olmayacak mı soru işaretiyle oluyor. Yani enflasyondaki bir şok da dolardaki artış da olabilir mi diye burada soru işareti doğuruyor. Ve biz eğer burada öngörülebilir bir seviye varsa, yani kurdaki öngörülebilirlik yüksekse, burada bir şok beklemiyorsak hem enflasyona hem piyasaya yansıması pozitif olacaktır. Onun için rezervlerdeki artışı ben en önemli konu olarak masamda tutuyorum. Öyle söyleyebilirim. Bir diğer konu da yurt dışı yerleşiklerin hisse senetlerindeki alımlar bu yıl bazında baktığımız zaman en güçlü 3. haftalık alım seviyesine işaret ediyordu. Yani yaşadığımız bunca iç siyasetteki süreçten sonra yabancının buraya olan ilgisi gerçekten ciddi anlamda pozitif. Her ne kadar bir diğer pozitif veri yurt içinde enflasyon beklentilerinin düşmesiyle gelse de yurt içi yerleşiğin döviz mevduat hesaplarının artması burada bir diğer kafada soru işareti oluşturan taraflardan biri. Fakat yurt dışı yerleşiğin DİBS'e, tahvillere girişi de aslında artarak devam ediyor. Ve biz burada hem işte enflasyon tarafını konuşurken bu gelişmelerin olumlu olduğunu değerlendiriyorum. Eylül enflasyonunun geçmiş aylara göre geri geleceğini, son 20 yılda zaten bir önceki aya göre yüksek geldiğini biliyoruz. Fakat yanlış hatırlamıyorsam 2.95'e kadar gelebilecek bir aylık veri yine de yıllık bazda düşüşe işaret edecek. Ve biz Sayın Fatih Karahan'ın son açıklamalarında aslında aylardır enflasyonun aylık görünümündeki ana eğiliminden bahsettiğini görüyorduk. Fakat son yapılan faiz indiriminde biraz da yıllıktaki düşüşten bahsettiğini gördük. Onun için aylık enflasyonda hızında son aylarda biraz artış görülse de eğer yıllık bazda bir düşüş varsa Merkez Bankası'nın bu alanı değerlendirebileceğini düşünüyoruz. Hem bu siyaseten, dış siyaseten gelişmelerin hem de içerideki makro ortamın faiz indirimleri desteklemesiyle birlikte piyasanın da güç bulacağını düşünüyorum. Ve içeride de baktığımız zaman zaten zirve seviyelere yakın bir endeks görüyoruz. Burada son günlerde ciddi bir yükseliş olmuştu. Hatta Trump'ın tweet attığı gün gece seansında ciddi 260 puana yakın yanlış hatırlamıyorsam bir yükseliş olmuştu. Bununla birlikte pozitif bir seyir görmüştük. Onun kar satışlarını devamını gördüğümüz bir endeks halindeyiz ve bugünkü görüşmeye çok odaklanmış bir endeks halindeyiz. Çünkü diplomaside bırakılacak bir açık kapı pozitifliği devam ettirebilse bile fakat diplomasi kapısının kapanmasının riskini almak istemeyen yatırımcının da satış yaptığını görüyoruz muhtemelen. Fakat 11.600 şimdi bizim zirve noktamız. Bu zirve noktanın belki geçilmesi işte senenin sonuna doğru dolar bazındaki grafikteki güçlü 300 dolara doğru bizi götürebilir. Bu kısa vadede de olabilir. Yıl sonunda da burası olabilir. Fakat ben 300 dolara doğru gideceğimizi düşünüyorum. İşte yıl sonuna doğru 44 dolarlık bir kur tahmini yaparsak varsayıyorum. İşte 13.200'lü rakamlar görebiliriz. Belki TL tarafta buranın geçildiğini de görebiliriz. Piyasalar açısından pozitifi makro ortamda fakat yine de Yatırımcının en dikkat etmesi gereken rakamın 11.088 olduğunu düşünüyorum. Çünkü Borsa İstanbul 100'e bakan bir yatırımcı eğer bu rakamın üzerinde olduğunu görüyorsak, destek direnç olarak kendini daha çok teyit etmiş bir rakam burası. Rahatla izleyebiliriz 11.088. Fakat olumsuz bir takım haber akışı veya makroekonomik veri olursa ve olası 10.200'lü rakama, aslında endeksin son 1,5-2 yıldaki en kritik rakamına, yani 10.200'e geri çekilme olursa, olası geri çekilmeler, ben bunun ciddi bir aslında alım fırsatı olabileceğini de değerlendiriyorum. Onun için bu rakamlar takip edilmeli diye düşünüyorum. Şu anki takip edeceğimiz veri 11.600 olacak ve yarın da bu gelen mesajlarla birlikte görüşme sonrasında pozitif bir akışın devamını bekliyorum diyelim.
Dinçer Kurt, çok çok teşekkürler katıldığın, katkın için.